Coin TR.
Ben Koray. Bugün sizinle Bitcoin analizi yapacağız. Bitcoin'in grafiğine baktığımızda haftalıkta yani buranın bir destek bölgesi olduğunu görüyoruz. 21 haftalık ortalamanın altında olduğumuzu görüyoruz. Hemen 48 bin civarında 50 haftalık ortalama var. Tabii bugün haftalık kapanış olduğu için o biraz daha yukarı gelecek ve aşağı yukarı bu destek bölgesiyle kesişecek. Ben bu destek bölgesine test etmesini çok olası görüyorum. Ama tabii test etmeyebilir mi? Test etmeyebilir yani. Buradan direkt 21 haftalık ortalama üzerinden atıp kapanışı yaptığında yani çok da illa burayı test edecek demenin bir anlamı yok. Günlük grafiğe baktığımızda günlük grafikte aslında çok kritik bir yerdeyiz. Şöyle bir düşen trend çizdiğimizde düşen trendin direncindeyiz. Aynı zamanda 21 günlük ve 200 günlük ortalamalar da burayı kesiyor. Yani buranın üzerinde kapanış yaptığımızda direkt ilk hedef 21 haftalık ortalama ve 50 günlük ortalamanın kesiştiği 64.200 ve 64.800 arasındaki bölge olacaktır. Yani buranın üzerinde kapanış yaptı. Retestinde işlem alınabilir. Buraya kadar tutulabilir. Ve altcoin alımlarımızı yaparken de illa dibi tutturacağız diye bir çabamız olmaması gerekiyor. Mesela buralar dip olabilir. Ne yapabiliriz? Bunun üzerinde günlük kapanışı gördüğümüzde alım yapabiliriz bir miktar. Ve bir miktarda 21 haftalık ortalamanın üzerinde haftalık kapanış geldiğinde alabiliriz. Bu şekilde parçalı alım yapabiliriz. Ama diyelim ki 21 haftalık ortalama üzerinde kapanış gelmedi ve bir tur daha düştü ve bu bölgeye indi. Buradan aldığımızı elimizde tutarız ve bu bölgeden de üzerine ekleme yaparak ortalamayı düşürürüz. Bu şekilde spot alımı yapılabilir. Parçalı alım dediğimiz zaten budur. Şu an bize günlük kapanış geldiğinde bir trade fırsatı da verebilir. Bunu da değerlendirebiliriz. Bitcoin'de görüntü bu şekilde. Kısa vadede ne olacağını göreceğiz. Eğer altında kapanış yaparsa hani pozisyon alıp da short da girilebilir. Hatta 4 saatlikte de bakalım nasıl bir konfirmasyon alınabilir short için. Alınabilir.
Böyle yukarı bir fitil atar ve de gelir şunun üzerine bir fitil atıp likitte temizleyip de şu kırmızı son dibin altında bir 4 saatlik kapanış gelirse o zaman işte tepe stoplu short işlem alınabilir. Şunun yarısını kapatırım ben. En azından stop mesafesini çıkartır. Şurası bir flip bölgesi olduğu için. Kalanını da dediğim gibi stopu girişe çekip şuraya kadar tutarım. Yani stopu girişe çekmem daha doğrusu. Şurada bir TP alırım. Yarısını kapatırım pozisyonun. Eğer böyle bir pozisyon gelirse, yani şuraya bir fitil atıp gelip şu siyah çizginin altında kapanış yaparsa aşağı yukarı aynı miktar alıyor. Buraya geldiğinde, şu flip bölgesine geldiğinde pozisyonun yarısını kapatırım. Kalanını risksiz bir şekilde tutarım. Bu şekilde bir pozisyon alınabilir. Şuraya kadar tutarım. Bunu yapmadı. Kapanışın üzerinde yaptı. Geldi buraya. Tekrar pozisyonumu alırım. Stop'u nereye koyabiliriz? Stop'u da buraya koyabiliriz. Ve de şuradan girip, gerçi aralarını karşılamıyor ama şurada bir yapı oluşmasını bekleyebiliriz. Bu yüksek kaldıraçlı girmeye de gerek yok. Şurada bir yapı oluşmasını bekleyip retestinde oradaki yapıya göre bir işlem alıp 21 haftalık ortalamaya kadar tutabiliriz bunu. Orada da %75'ini kapatıp gerisini de stop girişte tutabiliriz. Görüntü bu şekilde. Günlük kapanışa göre her iki yönden birine işlem verecek gibi görünüyor. Altcoin'lerde de söylediğim gibi parçalı alım yapmak için gayet uygun bir yerdeyiz. Şimdilik bu kadar. Hepinize bol kazançlar diliyorum.
Coin TR.